Merhaba. Kime bakmıştınız?
Ben e, müdür yardımcısı Sedat Bey'e bakmıştım kayıt işlemleri için.
Ha, siz Reyhan Hanım'ın komşuları olmalısınız. Ben Sedat Demirdağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Ben Sevgi. Çocuklarım, e, eşim de geldi. Eşim Mehmet.
Hoş geldiniz. Reyhan Hanım bahsetti. Ee, yeni taşınmışsınız. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Nerede kaldın?
Kusura bakma.
Kayıt işlemleriyle ben ilgileneceğim. Buyurun isterseniz odama geçelim. Buyurun.
Sakin ol, bir sorun çıkmayacak. Güven bana hadi.
Normalde dönem ortasında kayıt yapmıyoruz. Ancak Reyhan Hanım'ın bizde hatırı büyüktür. Rica etti, kıramadık.
Sağ olsun.
Ee, kayıt işlemlerini hemen halledelim. Çocuklar derslerinden geri kalmasınlar. Eski okullarından nakil belgesini daha sonra getirirsiniz.
Nakil belgesi mi? Bir de nakil belgesi çıktı.
Efendim?
Yok bir şey. Ee, sorun değil canım. Gider alırız.
Ben kimlikleri rica edebilir miyim?
Ha.
Çocuklarınkini kastetmiştim.
Ha. Çocuklar çıkarsanıza kimliklerinizi.
Zeynep'inki.
Tamamdır. Kaçıncı sınıfa gidiyorlardı?
Ee, sınıf önemli değil. Baştan da başlatabiliriz.
<laughs> Eşim çok şakacıdır. Ee, şimdi Zeynep'le Gürcan ikiz. Onlar üçüncü sınıfa gidiyor. Kıvanç da bir yıl hazırlık okuduğu için Aylin'le beraber on ikinci sınıfa gidiyor.
Ee, kaydı daha sonra halledelim. Şimdilik kimlikler bende kalsın. Aylin ve Kıvanç benimle geliyorlar. Onların sınıfında dersim var. Gürcan ve Zeynep ise Esra Hoca'nın sınıfındalar. Buyurun ben size öğretmenleriyle tanıştırayım.
Hadi çocuklar.
Esra Hocam, bir dakika bakar mısınız?
Buyurun hocam.
Şimdi size iki minik teslim ediyorum. Aileleri de burada. Hadi çocuklar, biz gidelim.
Merhaba, Esra ben.
Merhaba Sevgi ben, eşim Mehmet. Çocuklarımız Gürcan, Zeynep.
Çok memnun oldum. Merhaba. Kulaklıklarını çıkarmayacak mısın?
Zeynep müzik dinlemeyi çok seviyor.
Öyle mi? Ne tür müzik dinliyorsun bakayım?
Daha çok klasik müzik.
Hmm, neden?
Çünkü sözleri yok.
<laughs> İkisi de oldukça özel çocuklara benziyor.
Bizim çocuklarımız diye demiyorum. Gerçekten ikisi de çok çok özel çocuklar.
Hadi çocuklar, ders vakti. Siz merak etmeyin.
Teşekkürler.
İyi dersler. Sınıf konusunda harikaydın.
Sen de bayağı espriliydin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.